Voice of America Türkçe, Ekotürk ortak yayınıyla devam ediyoruz. Koronavirüs genci yaşlısı maalesef dinlemiyor. Kim olursa olsun bu virüse yakalanabilir. İngiltere Başbakanı Boris Johnson yaşam savaşı veriyor. Bildiğiniz üzere Amerika'da ise durum her geçen gün kötüye gidiyor. Neler oluyor? Amerika, İngiltere'deki Voice of America Türkçe muhabirleriyle bağlanıp tüm bu süreçleri konuşacağız efendim. Washington'da Serdar Cebe'den başlayalım. Serdar Cebe, birçok tartışma yaşanıyor. Amerika genelinde özellikle son durumu senden almış olalım.
Murat, selam herkese. Amerika genelinde birçok konu tartışılıyor. Şimdi arkadaşlarımız sırayla hem New York'tan hem Washington'dan, Virginia'dan ve Londra'dan bağlanarak bütün ayrıntıları aktaracak. Amerika geneline baktığımızda yetkililer hafta sonu açıklama yapmıştı. Zor bir haftaya girileceğini ve ölü sayısında zirveye ulaşılacağını uyar, uyarmıştı. Ve bu hızla artan ölümler ve e, özellikle ölümler İtalya ve İspanya'ya yaklaşıyor diyebiliriz. A B D kamu sağlığı yetkilileri on bir bini aşan, yaklaşık on bir bine gelen diyelim, on bir binin de aşması bekleniyor bugün. Ee, ve e, bu can kayıplarına rağmen pozitif bir açıklama yapmayı, e, pozitif bir tablo çizmeyi e, sürdürüyor. E, can kaybının tahminlerin altında olacağını umduğunu belirtiyor A B D'li yetkililer. Son rakamlara göre bakacak olursak e, koronavirüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin e, sayısı on bir bine gelmiş durumda. Vaka sayısı üç yüz yetmiş bin. Kritik eyaletler New York, Kaliforniya, Massachusetts, Illinois, buraların hepsi özellikle e, Washington eyaleti kritik eyaletler olarak görünüyor. Korona salgınının en yaygın olduğu ve en çok can kaybının yaşandığı eyalet biliyorsunuz, biraz sonra Aslı Pelit buradan son durumu aktaracak. Hastaneler dolmuş durumda, sorunlar hala bitmiyor. E, federal hükümetle eyaletler arasındaki tartışma hala bitmiyor. Trump'ın açıklamalarını da birazdan Özlem e, arkadaşımız e, sizlere aktaracak ama e, tabii ki e, özellikle bu hasta sayılarında artan ve ölüm sayılarında artan rakamlar e, moralleri bozuyor diyebiliriz. Çeşitli alanlara da yansıyor. Mal sevkiyatının, özellikle yiyecek sevkiyatının sekteye uğramasından korkuluyor. Mesela tarım işçileri Amerika ve Kanada'da e, tarım işçi sıkıntısı baş göstermesi bekleniyor. Koronavirüs salgını nedeniyle kontrol altına almak için e, getirilen zorunlu karantina uygulamaları e, bu işçilerin Amerika'ya ve Kanada'ya girmesini engelliyor. Özellikle sebze ve meyve üretiminde büyük aksamalar yaşanabilir e, ve e, seyahat kısıtlamaları bunun önündeki en büyük engel olarak görülüyor. E, Amerika'ya ve Kanada'ya girecek işçilerin bile özellikle on dört gün karantina altında tutulacak olması bu sektördeki çalışmaları aksatacak. Düşünün, sadece Kanada altmış bin yabancı işçi, e, tarım işçisi alıyor ve e, bunların e, gelmesinin gecikmesi e, hem Amerika'da hem de Kanada'da e, bu girişlerin e, gecikmesi e, büyük sıkıntılar yaratacak gibi görünüyor. O açıdan e, önümüzdeki önemli sorunlardan birisi bu. E, değişik haberler de geliyor. Mesela e, tabii e, sıtma ilacının kullanması sebebiyle kanına enjekte edip e, kendisini öldüren e, bir e, Amerikalı vardı. Bu haftada e, bir kişi kız arkadaşına kovid on dokuz bulaştığı gerekçesiyle hem kız arkadaşını öldürdü hem de e, kendisini öldürdü Illinois'de. E, aynı zamanda e, Trump ilaç tartışması konusunda hidroksiklorokin ilacının Amerika Birleşik Devletleri'nde, özellikle New York'ta, Louisiana'da, Massachusetts, Ohio ve Washington'da, Kaliforniya eyaletinde e, kalabalık nüfuslu yerlerde e, kullanılmasına devam ediliyor. Ama doktorlar e, bu ilacın e, özellikle e, tam işe yaradığı konusunda e, fikir birliğinde değiller. O açıdan e, bunun kullanılmasının da bir risk oluşturabileceği belirtiliyor. E, seçimler de ertelendi. E, özellikle Wisconsin eyaletinde yapılacak iki bin yirmi seçimleri öncesinde ön seçimler ertelendi. Yani koronavirüsünün Amerikan e, toplumuna etkisi gün geçtikçe artıyor diyebiliriz Murat.
Evet, bilanço günden güne derinleşiyor. Serdar Cebe e, vermiş olduğu notlarda çok net bir şekilde anladık. Tarım sektörüne kadar sirayet etmiş durumda. Washington'da baş, başkentte kalmaya devam edelim. Özlem Tınaz olacak karşımızda. Özlem, özellikle dün seninle birlikte tabii basın toplantısına dair birçok notu paylaşmıştın. E, bu defa da bildiğim kadarıyla muhabirlere karşı sordukları sorulardan dolayı başkan yüklendi. Basın mensuplarına neler yaşandı, e, detayları senden alalım.
Başkan Donald Trump'ın dün Beyaz Saray'da koronavirüsüyle mücadele görev gücüyle düzenlediği basın toplantısına Sağlık Bakanlığı Genel Denetim Dairesi'nin hazırladığı rapor damgasını vurdu. Biz birçok kez Başkan Donald Trump'ın gazetecilerle, basın mensuplarıyla tartıştığına tanıklık ediyoruz.
Bu kez dün sorulan, bu raporla ilgili sorulan soruya Başkan Donald Trump tepki gösterdi ve soruya sorularla karşılık verdi. Bu raporu kimin hazırladığını sordu ve ne zaman atandı diye sordu Başkan Donald Trump. İşte yanıtı hemen dakikalar içinde geldi. Söz konusu isim Christy Grimm. Peki Christy Grimm kim? Christy Grimm bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana e, Sağlık Bakanlığı Genel Denetim Dairesi'nde görev yapıyor. Bugüne kadar hem Cumhuriyetçilerle hem de Demokratlarla görev yapmış bir isim ve Başkan Donald Trump'ın sorduğu ne zaman atandığı sorusunun yanıtıysa bir önceki yönetim, yani Başkan Barack Obama zamanında atanmış bir isim. Söz konusu rapor dün açıklandı. kırk altı eyalette üç yüz hastanenin yöneticileriyle görüşülerek hazırlanmış oldukça geniş kapsamlı bir rapor. Ee, söz konusu rapor yalnızca sağlık çalışanlarının güvenliğinin korunmasını değil, aynı zamanda hastanelerde tedavi gören kişilerin e, eksikliklerini tespit eden bir rapor. Bu tedavi gören hastalar yalnızca koronavirüsüne yakalanmış hastalar değil, birçok farklı hastalık nedeniyle tedavi gören hastaları kapsıyor. Bu arada Christy Grimm'in yardımcısı Ann Maxwell de N B C televizyonundaydı ve o da bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir süreçten geçildiğine dikkat çekti. Sağlık çalışanlarının kimi zaman ihtiyaçlarını temin etmek için oto yedek parça satan dükkanlardan, e, güzellik salonlarından bu, e, örneğin maskeleri, eldivenleri temin ettiğini söyledi. Başkan Donald Trump'a bu iddiaları her zamanki gibi reddediyor. Federal yönetimin hastanelerin ihtiyacını karşılamakta yetersiz kaldığını kabul etmiyor. Hatta önümüzdeki günlerde hastanelere milyarlarca dolarlık yardım yapılacağını söyledi Başkan Donald Trump. Bu arada dün ecza e, ilaç şirketlerinin yöneticileriyle görüştü e, Trump ve çalışmaların e, muazzam ilerlediğini söyledi. Çok fazla e, klinik test yapıldığını ve bu testlerin de başarılı sonuçlar verdiğini hatırlattı Başkan Trump ve bunun yanı sıra dünkü yayınımızda yapılan test sayısının bir milyon altı yüz bin olduğunu söylemiştik. İşte bu sayının da iki milyona yaklaştığını söyledi. Başkan Yardımcısı Mike Pence'e de dün koronavirüsü testi yapıldı ve sonucunun da negatif çıktığını hemen buradan belirtelim. Daha önce de Trump'a iki test yapılmış ve her ikisinin de sonucu negatif çıkmıştı. İşte Başkan Donald Trump dünkü basın toplantısında e, sık sık test yaptırmaya devam edeceklerini söyledi. E, tabii ki önümüzdeki aylarda yüz altmış beş milyon maske e, üretimi ve dağıtımı konusunda üç M firmasıyla da anlaşmaya vardıklarını söyledi. Bu arada İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın yoğun bakıma kaldırılmasından duyduğu üzüntüyü dile getirdi ve Amerikalılar e, Johnson'ın iyileşmesi için dua ediyor dedi ve iki e, ecza firmasıyla, ilaç firmasıyla görüştüğünü e, ve İngiliz hükümetine yardım önereceklerini söyledi. Söz konusu firmaların Londra ofislerinin yeterli kaynağı ve donanıma sahip olduğunu da dile getirdi diyelim Başkan Donald Trump ve sözü İstanbul'a bırakalım.
Evet, Özlem Tınaz, Washington'da aktarmış olduğun noktalarda son bölümdeki analizin çok önemliydi. Boris Johnson'a değinmiş oldum. Biz de hemen bu e, işin merkezine gidelim. E, Londra'ya Barış Çimen olacak karşımızda. Barış Çimen, sen de hoş geldin Stüdyo Voice of America'ya. Baktığımızda Boris Johnson hala yoğun bakımda şeklinde birçok analiz gördük, haber gördük ama biz sadece haberlerden okuyabiliyoruz. Sen yerindesin. Örneğin başkanın hayati tehlikesi var mıdır?
E, Murat, e, Başkan, Baş, e, Başbakan Boris Johnson'ın e, durumu pek de iyi değil anlaşılan. E, çünkü koronavirüs tedavisi sırasındaki deneyimlerini paylaşan doktorlar e, hasta durumda ve ağır hasta durumda olan koronavirüs e, teşhisi konulan hastaların avuçlarından kayıp gittiğini e, anlatıyorlardı. E, belki de Başbakanın gidişatı da e, gitgide bunu gösteriyor. Çünkü önce hastaneye, daha sonra da yoğun bakıma kaldırılması e, herkesi böyle düşünmeye e, itti işin açıkçası. Evet, İngiltere Başbakanı geceyi yoğun bakımda geçirdi. Doktorları durumun ağır değil ama ciddi olduğunu paylaştılar. Kandaki oksijen değerlerinin yarılanması nedeniyle e, oksijen yardımıyla nefes aldığını fakat ventilatöre bağlanmadığını söylediler. Yani Boris Johnson şu anda oksijen tüpüne bağlı nefes alabiliyor. E, geceyi e, morali iyi bir şekilde geçirdiği paylaşıldı Başbakanlık Sözcüsü tarafından. E, neden peki ventilatöre bağlı değil, e, sadece oksijen oksijene bağlı nefes e, alabiliyor Başbakan? O, o da şu anda hastalık belirtilerinin çok da ileri düzeyde olmadığı bilgisine denk geldiği için bunu paylaşıyorlar. Başbakanlık Sözcüsü de tekrarladı. E, oksijene bağlı ama ventilatöre değil. Evet, İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in sürekli bilgilendirildiği e, paylaşılıyor ve Kraliçe Elizabeth'in e, Johnson'ın ailesi ve altı aylık hamile nişanlısına e, geçmiş olsun dileklerini ilettiği ve aklımdasınız dediği iletildi, bildirildi. Büyük torunu kraliçenin William, Diana'nın ve Charles'ın oğlu, o da e, başta başbakan olmak üzere İngiltere'de korona, ne kadar korona hastası varsa hepsine geçmiş olsun dileklerimi paylaşıyorum şeklinde bir mesaj paylaştı. Evet, yoğun bakım haberi dün gece geldi. E, Başbakanla ilgilenen sağlık ekibi Başbakanın gidişatının hiç de iyi olmadığını e, kendisine söylediklerini fakat yoğun bakıma kaldırma konusunda ikna edemediklerini söylediler. Bununla ilgili Başbakanlık yetkililerinden de yardım istenmiş ve Baş, e, Başbakan Boris Johnson ancak razı olmuş yoğun bakıma, yoğun bakım ünitesine bağlanmaya, oksijen yardımıyla nefesine devam etmeye razı olmuş. Evet, e, eski başbakanlar Theresa May, David Cameron, Tony Blair, herkes üzüntülerini paylaştı. Ee, ana muhalefet lideri ve görevi yeni Jeremy Corbyn'den devralan Keir Starmer. Keir Starmer, e, Başbakan Boris Johnson'a geçmiş olsun dileklerini iletti ve İngiltere'nin çıkarlarına hizmet etmek için şu anda hükümetle birlikte çalışmaya hazırız dedi. Evet, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın yerine kabineyi bugün Dışişleri Bakanı Dominic Raab topladı ve e, oradan da Başbakan'a dua mesajları çıktı. Ve İngiltere'de acaba başka neler oluyor sorusuna şimdi hazırladığımız bir haberle devam edelim. Çünkü bu haberde İngiltere'nin e, Londra'nın en büyük fuar merkezlerinden birinin İngiliz ordusunun sıhhiye ve istihkam birlikleriyle İngiliz e, sağlık hizmetleri çalışanlarının on gün içerisinde orayı nasıl bir korona hastanesine, üstelik dört bin yataklı bir korona hastanesine çevirdiğine tanık olacağız. Londra'nın en büyük fuar merkezi on günde dört bin yataklı korona uzmanlık hastanesi oldu. yüz bin metrekare alanıyla Excel London, Abu Dhabi Emirliği'nin ulusal fuarlar işletmesi olarak iki bin yılından beri Thames Nehri'nin eski rıhtımlar bölgesinde hizmet veriyordu. Normalde bu hafta sonu bu fuar alanında evlilik fuarı olacaktı. Gelinlik, düğün yemeği malzemeleri, aksesuarlar, düğün süsleri ve daha birçok malzeme. Onun yerine şimdi dört bin adet yatak yerleştirildi. beş yüzü şu anda hasta kabulüne hazır ve hizmete açıldı. on altı bin sağlık görevlisi ve yardımcı çalışanları olacak bu e, uzman korona hastanesinin. Prens Charles hasta olmasına rağmen uzaktan video konferansla açmıştı. Şimdiden hasta kabulüne başladılar. Dev hastaneye tarihte hemşirelikte gösterdiği fedakarlıklar ve enfeksiyon, bulaşıcı hastalıklar gibi konularda öncü sayılan çalışmaları nedeniyle Florence Nightingale adı verildi.
Bu ülkede çok az yoğun bakım ünitesi vardı. Hepsini toplasanız burada yapılan koğuşlar kadar bile etmezdi. Şimdi geçmişe dönüp Florence Nightingale gibi düşünmeye çalışıyoruz. Eğer hastalar gözümüzün önünde olursa onlara ne tür tedavi gerektiğini görme şansımız olur.
Boş bir kapalı alanı sadece on günde bu hale getirmede İngiliz Kraliyet Ordusu İstihkam ve Sıhhiye Birliklerinin büyük emeği var. Binbaşı Chris Anderson, Afganistan, Balkanlar ve Amman'daki Sahra Hastanesi inşa sürecindeki deneyimlerini buraya aktardıklarını anlattı.
Uh, military planners working with uh, N H S staff, with other contract staff, um, and actually working together really well.
Büyük bölümünü askeri personel ve devlet hastanelerinin çalışanlarıyla birlikte tamamladık. Herkes görevine bağlı ve saygılı.
Everyone's got that can-do attitude.
Uyum içinde çalıştı.
They're really getting stuck into the task.
Açılış günü hastalıktan yeni kurtulan Prens Charles video konferanstan konuşurken Sağlık Bakanı Matt Hancock ve diğer İngiliz ulusal sağlık yetkililerinin sosyal mesafeye uygun dizilişi dikkat çekti.
Who have made this happen. And it gives me enormous pleasure. The idea
Abu Dhabili patron dev mülkü süresiz hastanenin işletmesine verdi. Üstelik masraflarına katkıda bulunma sözüyle. Normal bir gün olsa asla yer bulamayacağımız bir Çin restoranı. Burada Akdeniz ızgara ve daha birçok yeme içme mekanı. Önümde bir otel, onun arkasında bir başka. Her taraf plaza. Şurada City Airport'a uçaklar vızır vızır iner kalkardı. Fuar olduğu günler burası dünyanın ticaret merkezi desek yalan olmazdı. Fakat şimdi o para gitti, yerine hayat memat meselesi kaldı. Barış Çimen, Amerika'nın Sesi, Londra.
Evet, Barış Çimen Londra'dan bildirdi. Hem Boris Johnson'ın sağlık durumunu hem de e, virüsle ilgili son gelişmeleri aktardı efendim. Bir kez daha biz başkent Washington'a gidelim. A B D'ye Serhan e, Akif Akyıldız olacak karşımızda. Serhan, e, yeni bir paketi aslında konuşmuştuk. Çok devasa bir paket virüsle mücadele için. Bugün yine gazete manşetlerinde ve tüm e, yerde gördüğümüz kadarıyla ikinci bir paket yolda ki bu da trilyon doları aşan bir rakamlar telaffuz ediliyor. Detayları hemen senden almış olalım.
Aslında bir süredir Amerika'da bu dördüncü paket tartışılıyordu. İşte onun ayrıntıları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Sizin de söylediğiniz gibi bir trilyon dolarlık bir paketten bahsediliyor. Paketin öncülüğünü yapan isim Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi. Nancy Pelosi daha önce bu paketin bir toparlama paketi olacağını söylemişti. Ancak bu düşüncesinden geri adım atmışa benziyor. İlk önce düşündüğünde bu pakette alt yatırımlara ve yatırımlara da alt yatırımlara ve yatırımlara da kaynak aktarılacağını anlatmıştı. Ancak bu paketinde üçüncü paket gibi geçen ay çıkan iki nokta iki trilyon dolarlık Amerikan tarihinin en büyük kurtarma paketinin bir uzantısı olacağı belirtiliyor. Bu pakette de Amerikalılara doğrudan yardım yapılacağını, Amerikalı ailelere, Amerikalılara doğrudan yardım yapılacağı, sağlık sektörüne para aktarılacağı, işsizlik sigortasına kaynak aktarılacağı belirtiyor. Aslında paketin ayrıntıları hala tartışılıyor. E, henüz netleşmiş değil ama Amerikan medyasına yansıdığı kadarıyla paketin ilk öncüleri bu bilgiler diyebiliriz. Nancy Pelosi bu çerçevede Demokrat Parti'nin üst düzey isimleriyle kongrede telefon bağlantıları yapıyor. O telefon bağlantılarına katılan isimlerden biri de Merkez Bankası eski Başkanı Janet Yellen'dı. Yellen önemli bilgiler verdi demokratlara. E, ekonomik resesyon ülkede ne, ne kadar devam edeceğine, sağlık sektörünün bu salgına vereceği yanıtın belirleyeceğini söyledi. Ülkedeki işsizlik oranının bugünlerde yüzde on üçü bulduğunu kaydetti Yellen ve bu işsizlik oranının daha da artacağını belirtti. Bu pakete daha önce Cumhuriyetçiler biraz mesafeli bakıyorlardı ancak son günlerde onlar da Dördüncü pakete kapıyı aralamışlar gibi görünüyor. Senato çoğunluk lideri Cumhuriyetçi Mitch McConnell daha önce bekle ve gör politikası izleyelim diyordu. Üçüncü paket kabul edildikten sonra şimdi Mitch McConnell bu dördüncü pakette önceliğin sağlık sektörüne, sağlık hizmetlerine verilmesi gerektiğini belirtiliyor, belirtiyor. Başkan Donald Trump aslında en başından beri dördüncü pakete destek veriyor. Dünkü basın toplantısında da bu konu soruldu kendisine. Trump son gelişmelerin Amerikan halkının suçu olmadığını belirtti ve onlarla ilgileneceğiz ifadesini kullandı. Peki bu paket ne zaman oylanabilir? Nancy Pelosi daha önce bu paketin ay sonunda oylanabileceğini belirtiliyordu. Ülke genelinde evde kal uygulaması yürürlükte olduğu için kongre üyeleri de kongreye gitmiyor, evlerinde bekliyorlar. Ay sonunda uygula, ay sonunda oylanabilecek mi? O henüz netleşmiş değil ama en azından planlanan bu ay sonunda oylanması, yürürlüğe girmesi için de Senato'da kabul edilmesi gerekiyor. Amerika'da tartışılan bir konu, hemen onu hatırlatalım. Theodore Roosevelt uçak gemisi kaptanının görevden alınması. Başkan Donald Trump dün kaptanla ilgili, eski komutanla ilgili daha olumlu mesajlar verdi. Daha önceki sert mesajlarına nazaran Donanma Bakanı özür diledi, sert eleştiriler yöneltmişti eski komutana. O, on peki bu noktaya nasıl gelindi? İsterseniz onunla ilgili hazırladığımız haberi hep birlikte izleyelim.
Bir uçak gemisi komutanının askerleri için Savunma Bakanlığı'na yazdığı mektup nedeniyle görevinden alınması Amerika'da önemli gündem maddelerinden biri. Theodore Roosevelt uçak gemisinin eski komutanı Brad Crozier'ın Pentagon'a yazdığı ve gemisinde yayılmakta olan korona salgını nedeniyle acil bir şeyler yapılması gerektiği yönündeki mektubunun basına yansımasının ardından görevinden alınması tepkileri de beraberinde getirdi. Önce gemiden ayrılışı sırasında askerleri onu alkışlarla uğurladı. Bu görüntüler sosyal medyada milyonlarca kez tıklandı, Amerikan televizyonlarında yayınlandı. Kongredeki demokratlar tepki gösterdi, en azından hakkında açılan soruşturmanın beklenmesi gerektiğini dile getirdiler. Demokrat Parti'nin başkan adaylığını neredeyse garantileyen Joe Biden, Crozier'ın takdir görmesi gerekirken görevinden alındığını belirtti. Peki Crozier neden görevden alındı? Donanma Bakanı Thomas Modly, komutanı kendisinin görevden aldığını, Savunma Bakanı Esper'i bilgilendirdiğini kaydetti. Mark Esper de kararı desteklediğini belirtti. Ancak Amerikan medyasındaki iddialar durumun biraz farklı olduğunu gösteriyor. Amerikan medyasında yer alan haberlere göre Başkan Donald Trump bizzat Crozier'ın görevden alınmasını istedi. İddiaya göre Donanma Bakanı bunu bir arkadaşına söyledi.
Trump Beyaz Saray'da düzenlediği bir basın toplantısında konuyla ilgili soruyu kararı ben vermedim şeklinde yanıtladı ama Crozier'ı eleştirmekten de geri kalmadı. Trump mektubun içeriğini eleştirdi, çok kötüydü dedi. Bu gelişmeler yaşanırken Donanma Bakanı beklenmedik şekilde gemideki askerlere hitaben bir konuşma yaptı. Crozier'ı aptal ya da kötü niyetli olarak niteleyen bakanın konuşması askerler tarafından tepkiyle karşılandı. Konuşmaya demokrat bazı senatörler de tepki gösterdi. Hakkında soruşturma başlatılan Crozier'ın kariyeri bu soruşturmanın ardından netleşecek. Ancak sonuç ne olursa olsun gemideki askerleri, aileleri, Amerikan kamuoyu bu komutanı hep iyi hatırlayacak gibi. Bu arada askerlerini virüsten korumaya çalışan komutanın da yapılan korona testi pozitif çıktı. Bununla birlikte Pentagon'a yazdığı mektupta savaşta değiliz, askerlerin ölmesi gerekmiyor sözündeki isteği gerçeğe dönmüş görünüyor. Gemide virüse yakalananlardan durumu ciddi olan asker haberi basına henüz yansımadı. Bunda Crozier'ın yazdığı mektubun basına yansımasıyla geminin zamanında Guam'a demir atmasının etkin olmuş olabileceği yorumları yapılıyor. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'dan hemen e, çok sıcak bir bölgeye gidiyoruz efendim. New York'a. Biliyorsunuz Amerika'da en fazla vaka sayısının artış oranı New York'ta ve bu artış oranının sebeplerini konuşacağız. New York valisinden de çok önemli kritik hamleler geldi. Aslı Pelit olacak karşımızda. Aslı Pelit, özellikle bu rakamların artmasındaki sebepleri sana sormuş olalım ve çok ciddi önlemler var. Detaylar sende.
Evet, merhaba Murat. Ee, burada New York'tayız ve e, vaka sayısının arttığını, evet altmış sekiz binin üzerine yükseldi New York'ta ve beş bine yakında ölü var. Ancak valinin dün yaptığı açıklamalarda önemli notlar vardı. Bunlardan bir tanesi, gördüğünüz gibi artık New York'a yavaş yavaş bahar geliyor. Bu sırada e, birçok kişinin sokaklara çıkıp e, sosyal mesafe kuralına arkamdaki beyefendi gibi uymamaları yüzünden e, eğer bu kurala uymazlarsa biner dolar ceza vereceğini açıkladı Vali Cuomo. Çünkü bu artık tam sosyal mesafenin uygulanması sayesinde vaka sayılarının normal e, biraz daha azalmasını sağlamışken tekrar insanların parklara kendilerini atmaları üzerine vakanın yükselmesinden endişe ediliyor. Diğer önemli bir noktada ölü sayısındaki azalma gün ve gün e, yavaş yavaş çok da az olsa e, hayatlarını kaybedenlerin e, sayısının azalması New York için acaba tepe noktasına mı geliyoruz anlamına e, gelebilir dedi Vali Cuomo. Bununla beraber e, yine de bu sabah itibariyle Twitter üzerinden söylediklerini gördüğümüz zaman biraz da olsa içimize e, su serpilmiş oldu. Test sayısının arttırılması New Yorkluların ellerinden ve özel sektörün New York e, eyaletiyle beraber çalışarak ne kadar çok New Yorkluyu test edersek o kadar çabuk hayatı geriye döndürebiliriz dedi, diyor Vali Cuomo Twitter üzerinden. Diğer önemli bir not, e, biliyorsunuz okullar on yedi Nisan'a kadar tatil edilmesine karar verilmişti. iki Nisan'da önce, daha sonra on yedi Nisan'a uza-, uzatıldı. Bu süreyi vali yirmi dokuz Nisan'a kadar uzattı. Kısaca New York'ta bir taraftan, e, iyi haberler geliyor diyebiliriz. İyi olmasa bile en azından biraz daha moralleri düzelten haberler geliyor. Bir taraftan da test sayısının arttırılmasına dair yapılan bu yorumlar acaba New York'ta, e, bir an evvel, e, çoğunluğun test yaptırabilmesine, e, fırsat, e, verilecek mi? Bunu da göreceğiz. Hepimiz test yaptırmayı bekliyoruz Murat. Bununla beraber, e, bir taraftan da tabii, e, hayatlarını kaybedenlerin sayısının düşmesini gözme, görmek istiyoruz.
Evet, sosyal mesafenin bir kez daha önemini anlamış olduk. Aslı Peli, çok teşekkür ederiz vermiş olduğun notları için. Bu programımızın da sonuna gelmiş olduk. Sağlıklı, güzel bir gün olsun diyelim.